Bugün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş olan Türkiye Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümü. Cumhuriyet Bayramımız hepimizin kutlu, mutlu, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Cumhuriyet'in ilanı esnasındaki seçimdeki Mustafa Kemal Atatürk'ün bir konuşması var. Bunu biliyor musun? Bilmiyorsan hiç dert etme, birazdan zaten öğreneceksin. Biliyorsan da bir de benim ağzımdan dinleyeceksin. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı'nın çökmesinde Cumhuriyetimizin kurulması arasında geçen birkaç olayı hemen böyle odak noktalarını değinip geçeceğiz. İyi seyirler dilerim. Birinci Dünya Savaşı bitmişti. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bütün yurt işgal altındaydı. Bölgesel olaraktan müdafaa hukuk cemiyetleri kuruldu. Sonrasında bunlar Kuvayi Milli adı altında düzensiz bir orduya terfi oldu. En sonunda ise Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra düzenli orduya geçildi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal Samsun'da dokuzuncu Ordu müfettişi olaraktan çıktı. Bunu da normal şartlarda Osmanlı Padişahı oradaki çıkan, e, isyanlara karşı Mustafa Kemal'i görevlendirme olarak gitmişti. Ancak Mustafa Kemal Atatürk'ün aklında başka bir plan vardı. O planı devreye soktu, kongreler yaptı, ülke içerisinde kenetlenmeyi sağlandı ve bize bu ülkemizi bıraktı. Tarihler yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmiyi gösterdiğinde İstanbul'da son kez Meclisi Mebusan toplandı. Bu toplantıda Misak-ı Milli kararları kabul edildi. Aradan çok geçmedi. İki buçuk ay sonra filan Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Birinci ve ikinci İnönü Savaşlarından galibiyetle ayrılan bu meclis İstiklal Marşı'nı kabul etti. Ve sonrasında Tekalifi Milli emirlerini ortaya koydu. Sonra ne mi oldu? Tabii ki Büyük Taarruz. Büyük Taarruz adeta bütün cihana bir meydan okumaydı. Ama bunun da üstesinden gayet güzel gelinmişti. Saltanat da bu arada kaldırılmıştı arada. Şimdi Büyük Taarruz güzel bir meydan zaferiydi. Ancak bu zaferi bir de masada taçlandırmak gerekiyordu. Ne mi oldu? Lozan Antlaşması imzalandı. Şimdi her şey oldu bitti. Geriye tek bir şey kaldı. Yönetim şekli ne olacak? Tartışmalar sürüyor, saltanata devam yok, başka bir olaylar olsun vesaire. Cumhuriyet. Tarihler yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Yer Çankaya Köşkü. Mustafa Kemal Paşa asker arkadaşları birlikte oturmuş, neler yapacağız, neler edeceğiz diye düşünürken o tarihe geçen sözü söyledi.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Ertesi gün oldu Türkiye Büyük Meclisi'nde büyük bir toplantı. yüz elli üç delegenin katılımıyla Tekalifi Milli Emirlerinin ilk maddesine Türkiye Cumhuriyeti'nin idare şekli Cumhuriyettir ibaresi eklendi. Cumhuriyet ilan edilmiş oldu bu sayede. Ama Cumhurbaşkanı eksik. Hemen bir oylama yapıldı. yüz elli üç delegenin yani milletvekilinin tamamının oyunu alaraktan Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı seçildi. Ve o esnada kürsüye çıktığı zaman bir konuşma yaptı. İşte o konuşma şimdi size aktaracağım konuşma. İyi seyirler, iyi dinlemeler. Saygıdeğer arkadaşlar, dünya çapında önemli ve olağanüstü olaylar karşısında saygıdeğer milletimizin gerçek uyanıklığına ve şuurluluğuna değerli bir belge olan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun bazı maddelerini açıklığa kavuşturmak için kurulmuş olan özel komisyon tarafından yüksek heyetinize teklif edilen kanun tasarısının kabulü dolayısıyla Türkiye Devleti'nin zaten bütün dünyaca bilinen, bilinmesi gereken mahiyeti milletler arası adıyla adlandırıldı. Bunun tabii bir gereği olmak üzere bugüne kadar doğrudan doğruya meclis başkanlığında bulundurduğunuz arkadaşınıza yaptırdığınız bu görevi Cumhurbaşkanı unvanıyla yine aynı arkadaşınız, bu aciz arkadaşınıza tevcih ediyorsunuz. Bu münasebetle şimdiye kadar hakkımda gösterdiğiniz sevgi, samimiyet ve güveni bir defa daha göstermekle yüksek değer bilirliğinizi ispat etmiş oluyorsunuz. Bundan dolayı yüce heyetinize gönlümün bütün samimiyetiyle teşekkürlerimi arz ederim. Efendiler, asırlardan beri doğuda haksızlığa ve zulme uğramış olan milletimiz, Türk milleti gerçekte soydan sahip olduğu yüksek kabiliyetlerden yoksun zannediliyordu. Son yıllarda milletimizin fiili olarak gösterdiği kabiliyet, istidat ve kavrayış kendi hakkında kötü düşünenlerin ne kadar gafil ve ne kadar gerçeği görmekten uzak, görünüşe aldanan insanlar olduğunu pek güzel ispat etti. Milletimiz kendisinde var olan vasıfları ve değerleri hükümetin yeni adıyla medeniyet dünyasına çok daha kolaylıkla gösterebilecektir. Türkiye Cumhuriyeti, dünya devletler arasında tuttuğu yere layık olduğunu eserleriyle ispat edecektir. Arkadaşlar, Bu yüksek rejimi yaratan Türk milletinin son dört yıl içinde kazandığı zafer bundan sonra da birkaç misli olmak üzere kendini gösterecektir. Bendeniz kazandığım bu güven ve itimada layık olmak için pek önemli gördüğüm bir noktadaki ihtiyacı arz etmek mecburiyetindeyim. O ihtiyaç yüce heyetinizin şahsıma karşı gösterdiği sevgi, güven ve desteğin devamıdır. Ancak bu sayede ve Tanrı'nın yardımıyla bana verdiğiniz ve vereceğiniz görevleri en iyi şekilde yapabileceğimi ümit ediyorum. Daima sayın arkadaşlarımın ellerine çok samimi ve sıkı bir şekilde yapışarak kendimi onların şahıslarından bir an bile uzak görmeyerek çalışacağım. Daima milletin sevgi ve güvenine dayanarak hep birlikte ileri gideceğiz. Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır.